Help! Marked a location.
Sonuna mı gitti?
Kavada hala ya.
Help!
Aldım birini be. Aldım birini.
Help!
Aldım da.
Edo mu vurdu la seni de?
Sıçtık.
Edo he. Silahım yok ki. Senin yanındaydı da.
Parlamış geliyor üstüme, korktum amına koyayım.
Oğlum hepimiz öldürdük ya.
Kadir ne durumdasın? Orada mısın hala?
Vallahi iceberg'e düştüm ya. He, iceberg'e düştüm. Bak buraya getirdim.
Şey ben dört numara atladı. Şey oraya atladım.
Gör, gör,
Granus'a.
Numaranın ismi de Kadir'miş lan.
görüntü farklı geliyor bana ya. Niye böyle oldu? Böyle bulanık gibi geldi biraz. Allah Allah.
Watch out!
Abi karşıdan biri sıkıyor.
Daha indi.
Yukarıda yukarıda biri var. Yukarıda önümde biri var. Burada.
Marked a location.
Niye böyle ya?
Biri daha iniyor.
Watch out! Watch out! Help!
Buraya biri daha indi.
Ananı sikeyim lan. Orospu çocuğu buraya mı?
Bir dakika şu arkamızdakini oynayalım. dört numara geldim ben de.
Amına koydum buraya koymuş.
Nerede la bu? Girdim ben de.
Buraya da biri atladıydı.
Watch out!
Oo mermi az.
Nereye lan?
Buraya bir yere biri daha atladıydı. Kaldırmaya gitti. Ne var ya.
Büyük ihtimalle.
Attack the mark.
Ha burada. Burada kanka. Üstümde. Ya üstümde ya altımda.
Nerede info?
Neredesin lan?
Info? Aa o benim benim killdi o ya.
Ha bitmeyen adam. Bit.
O benim kill ya. Ben ilk başta inen ince onu vurduydum ya.
Evet.
Watch out!
Burada kesin adam var.
Size diyorum bir tane killim eksik nerede diye.
Ha biri atladı.
Altın bir beş on dakika
Çatı da.
Marked a location.
sürer. Bir bekle ya.
Çatı da burada burada.
Geliyorum kanka.
Watch out!
Sen oraya ne ara gittin oğlum?
Bizim adam burada da.
Aa, ayak sesi aldım sanki, durdum ya.
Watch out!
Tek adam görebiliyor musun?
Koşuyorum ona, koşuyorum. Bekle sen de alma biz gelmeden.
Watch out!
Benim
Geldim. Oğlum T niye çalışmıyor benim ya? Kanka benim T çalışmıyordur hele.
Anı sikeyim arkamdan diyor.
Help!
Çocuğu.
geliyorum. Ha birisi
Bekleyin.
Watch out!
daha indi oraya.
Şurada.
Watch out! Watch out!
Oğlum tuş atama çalışmıyor ya.
Kanka bir sürü adam var ya.
Ya bir şey olmaz da benim şey kaykay çalışmıyor mu?
Var bunlar.
Çık çık.
Üstte, benim üstümde.
Her yerden adam.
Benim üstümde arkadaş.
Anayın ama tek tek sıkma.
Aldım buradakini.
Kaldırabiliyorsan ben onun arkasına atlayayım kardeş.
Help!
Kaldır oradan beni.
Oha! Oha, tek yedim lan. Şurada adam.
Burada yanımızda.
Marked a location.
Tek.
Oo.
Çok iyisin. Süpersiniz. Abi tek attı bana adam ya.
Niye bulan Memo?
Nerede ki adam?
Yukarıdayım ben, safety.
Bekle kanka kitleyin.
Bak.
Sen şu adam çağır da ben de şu adamı kaldırayım.
Biraz, bir, bir dakika ben içeri doğru gireyim.
Bulanıklık var mı Mahmut acaba?
Ben içeri doğru gireyim de.
Bunlar yüklenmemiş.
Ne olur ne olmaz aşağı doğru geldim.
He?
Gel gel aşağı doğru gel.
Bunlar yüklenmemiş.
Neyle yüklenmemiş?
I'm recalling a
Ya.
İşte nasıl?
Önce adamların üstünde.
teammate.
Şu şeyi yaptım, gönderdi. Şunu yaptım yine.
Thanks.
Ondandır.
yüz yirmi
Kanka benim işim var iki dakika. Bekleyin.
oldu.
Harita, harita yüklenmemiş.
He? İşte niye?
Şurada durayım da.
<clears throat>
Kendimi yaptım.
Nerede adam?
Öldü öldü. Öldü adamlar da.
Adam yok şu an gözüküyor.
Ben buna tuş atadıydım. Niye gittiğini?
Arkadaşı varsa kaçmıştı.
Ben buradakini vurdum. Bu arkadaşı buradaydı
Buradaki her şeyi bilmiyorum ben.
Marked a location.
onun. Onu aldım ben de.
<laughs>
Kendisi vurdu ya.
İş vardı. Kendisi bile şey.
Gittim. Şimdi sonunda bak böyle atlıyor.
Ne oldu? Ne yapalım öyle.
Geçiyor. Hayır.
Şu başından ben.
Yok. Ya sen ne yapıyorsun? Ben süpüreceğim diye buraya koydum. Sonra baktım gitti, bıraktım gitti.
Nereye gidiyoruz Yasin?
Ev, evler yüklenmemiş.
Ben şuraya gideyim de bunu yapayım ya.
Diğerleri iyi görünüyor değil mi Mehmet bak? Ev yüklenmemiş.
Valla.
He.
Benim dürbüne ihtiyacım var.
Yarın söyleyeceğim o güzergahta bu saat sen
Akşam attıracağım.
Kaykay lazım bana ya.
Ben kapıyı geldim sana.
Tamam.
Kaç param var atayım?
Değil mi topladan?
Param var ama.
Oho, altı da bende var.
Şu gelen drop'tan bir mermi al. Oo, dürbün istiyor mu kanka?
altı x aldım ya.
Aldın mı? Bende de altı var değil. Dört.
on sekiz para var. Gel la alalım. Neredesin? Oha.
Gel buraya.
Ah M dört varmış buradan ıslattım. Ben de M dört aldım ya. beş lira param var arkadaşlar, verebilirim.
Dur dur.
Onu niye tek tek atıyorum? Bu da
Tek tek atılıyor oğlum. Ne bileyim bilgisayar değişmiş ama. Ya da ben unutmuştum.
şuradan adam çıkıyor. Çağırma yerinde.
Watch out!
Basalım. Kaykayını al.
Ama, ama bugün yazı sana girdi.
He.
yetmiş iki.
Yok ya.
Vallahi.
Şurada
Şu an senden hiçbir şey yok yani.
şurada drop var ya, drop'a doğru gidiyorum.
Marked a location.
Ama ben daha ne
Beni çağırırsın Yasin. Ölürsem gidiyorum ben o adamlara.
Sen gitmek.
Evet.
Oo.
Niye devam etmek?
Acil okey.
Şimdi baban gösterdi resmi.
Lan drop'u kim aldı? Ne ara aldınız lan drop'u? Anasını sattım. Granus'un üstünde adamlar var.
Nerede?
Şu tarafta.
Marked a location.
Gördüm gördüm. Çağırma yerinde onlar. Çağırma yerleri hep dolu.
Benim burada iki kişi, üç kişi var.
Pompalıyla sıkıyor valla.
Ben buradan geçiyorum oraya.
Yani başka bir araba süreceğim.
Marked a location.
Ne trafik süreceğim.
Var mı info? Gördüm.
Attım kanka.
Marked a location.
Geliyor.
Hadi be.
Şimdi kimse yokken geçmen daha iyi.
Vurdum ikisini.
Anladın mı?
De vurdum.
Ben tamam. Ne ne zaman gireceğim?
O Turkish lan, hatırlıyor musun?
Onu bir tam konuş, da olsa
Var mı başka?
O adamı vurdum lan.
Hangisini?
Geçen oyunda bizle oynayan var ya.
altı x falan var bunda, alacaksın.
Onları vurdum.
Allah Allah. Yazık oğlum,
Sayfayı
Neden
çocukları niye vuruyorsun?
sayfayı bulamadım ya.
Oğlum yirmi para verdim ya.
Alınmıyor, alınmıyor.
Geçmiş mi?
Kadir ne durumdasın
Niye?
Şunda vardır belki.
Kadir?
Bak şunları.
Geliyorum ya şu harita biraz tuhafıma gitti gerideyim.
Savaş.
I got supplies.
Altı x attım, üç x attım.
Altı dürbün ikisinde de var ya. Boşta hepsi ikisi de.
Altı alabilirim yani.
İşte ikisi de orada bak işaretledi. Tam burada altı ikisi de.
I got supplies.
Adam var yanımda. Yanımda adam var.
Watch out. Help.
Nasıl sikeyim
Watch out.
Aha bir dakika.
Abi çok güzel kurdu.
Ben soldan açılıyorum.
Help.
Yapma düşme.
Kanka ne yapıyorsun Kadir ya?
Sıkıyorum oğlum. Bu neydi lan?
Please recall me.
Kanka biraz hızlı olursan.
Ben buradan kaldırıyorum.
Ben, ben kaldırmaya doğru gidiyorum.
Şeyin dolmasını bekliyorum.
Çünkü kaldırma süresi bitiyor.
Sen yakın mısın?
Yakın yakın. Ha buraya drop düşmüş ya.
Ha şimdi düzeldi yüklemesi herhalde. Ha şimdi netleşti amına koyayım ya. Kendi kendine netleşti şimdi amına değil mi? Bak. Şimdi düzeldi amına koyayım.
Ne oldu lan? Nereye gitti oğlum benim?
Allah Allah.
I'm recalling a teammate.
Eyvallah.
Son anda yetiştim valla. Kay
Adamlar burada.
Thanks.
kay kay olmasaydı. Granus'talar ha. Granus'a mı atlayacaksınız oraya mı gelen?
Bak bunun çatıda
Marked a location.
Valla buraya atlayalım da şimdi.
adam var. Şuradan bir ayak sesi geldi. Ona bakacağım ama ben mi yanlış gördüm?
Nereye atlıyoruz Yasin? Granus'a mı atlıyorsun?
Valla şuraya atladım. Adam burada. Önümde.
Bak keskin sıkıyor.
Üstte şey var, support'u var.
Bomba kim attı?
Yukarıda da adam var.
Dışarı-
Ka kaldırmaya kaldırmaya.
Bomba adamlar attı ya şurada.
Kaldırmaya sanki birisi attı.
Marked a location.
Kaykayla gitti önümde. Önümde adam.
Baygın o.
Nasıl düşmedim be? Mermi bitti.
Kadir önünde, Kadir gitme Kadir.
Biden mı onu?
Baydım baydım baydım.
Şeyle gitti o ya.
Baydım.
Ben onun sesini duyuyorum şimdi.
Nerede?
Burada yok oğlum. Ha burada.
Help!
Tepedeydi. O kay-
Watch out! Help!
Lan ne yapıyor?
Ma.
Oğlum bu iki tane sıkıyormuş ya pompalı.
Çıkma, gösterme.
Pompalıyla niye sıkıyor?
Gösterme, gösterme.
Marked a location.
Gösterme dedim ya.
İki tane sıkıyormuş oğlum, ben yedili sandım ya.
Lan kafam karıştı.
Artı yirmi yedi sana kaçıyor.
Aldın mı onu?
Artı beş.
Aldım aldım aldım. İkisini de aldım.
Aldın mı onu?
Aldım.
Lazım. Var mı onda?
Bırakayım ben sana. Al bıraktım. A B R var. Uçmamız lazım.
İyi oldu.
Kadir. Granus'a inelim de cam basalım.
Alacağım abi, alacağım A M R'yi de.
Abi Granus dolu, dikkat et.
Sen nereye gittin?
Şimdi şu tepede adam var bak, dikkat et.
Marked a location.
Tepede adam var. Bir de önümüzde burada bir yerde var adam bak.
Marked a location.
Önümdeki evlerde. Önümüzdeki evlerde.
Bekle ben onları şimdi keskinle vurmaya çalışacağım. Mermisi altı tane kalmış bunda.
Şu evde adam var bak, şu evde.
Marked a location.
Nerede o?
E, evi açıp kapatıyor kapısını. Kadir birisi geliyor. Nereye uçuyor?
Çatıda. Çatıya geldi. Çatıya geldi.
Marked a location.
Burada.
Marked a location.
Burada.
Orada da bir tanesi de markette. Gidemedi salak.
Marketin üstü. Gördüm onu.
Marked a location.
Oraya bomba atabilir miyiz?
Marked a location.
Yukarıdan biri de yukarıdan dolanıyor bak. Üst tarafta. Kayaya bir yeri. Aynen. İki kişi orada arka taraf. Baydım ama kaldırır.
Abi alan dışıyız. Alan dışıyız, ne yapacağız?
Vallahi sağdan gideceğim mi?
Orada adam var ama markette bak. Sağdan gidemezsin.
Dur, kaldırma var.
Soldan gidelim bence.
Biliyorum.
Abi aklına bokuna gidiyorum abicim. Yürü yürü. Giremeyiz sonra bir daha.
Şarjörüm şeyim de olsun gideceğim.
Tamam. Ben girdim, alandayım şu anda.
Marketteki marketteki orada.
Aldın markettekini.
Yok vurdum da düşmedi. Hala markette.
Bir tanesi arkaya geçti.
Geçti bir de sola geçti.
Marked a location.
Şurada biri.
Aldım birini buradan ben.
Hadi be!
Sana geliyorum.
Canı bir. Gel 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 gel. Çabuk geliyor bana. Adamını kaldıracak o.
Nereden? Göster.
Şurada şurada.
Göstermiyor.
Şurada şurada.
Nerede?
Marked a location.
Direkt oraya molotof atsana bir tane. Bir tane adamını kaldırıyor. Molotof atsana oraya.
Var mı ki? Yok ki amına koyayım.
Hadi be. Şimdi biz molotof yiyeceğiz.
Sol da gelecek.
Sen, sen hemen çık buradan.
Şurada da gelecek.
Hemen çık buradan sen. Hemen çık. Çok iyisin. Süpersin. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Bek bekle. Gel gel.
Canım yok. Canım yok.
Bas sen canını. Bas sen canını.
Kit basacağım. Canım yok.
Bomba at. Bas canını sen.
Bomba attı, bomba attı.
Tamam bas canını sen. O sol geri sol geri.
Solumuzdaki vuracak değil mi?
Çok iyisin. Süpersin Kadir. Sen beni kaldırırsan alırız bu oyunu. Sen beni kaldırırsan alır.
Canım yok. Canım basayım. Ben ca- ama canım yok.
Bas bas bas. Ee, dur bakalım bekle bir nerede bu?
Canım yok. Uçacak, ona uçacak. Sola alana gidiyor. Kit versene bana.
Lan bıraktım. Bıraktım kit.
O da öldü. Bir kişi şeyin içindeki kaldı.
Gel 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 gel.
Vallahi şeyin içindeki kaldı.
Bir dakika molotof atacağım oraya.
Çatısına çıkacağım.
Dışarıda o dışarıda. Yandı lan. Ah! <laughs> Salak dışarı atlıyorsun gerizekalı. Abi ne oyun oldu lan?
Ne yap?
Ne biçim oyun oldu?
We are number one.